Its time had now come. It abandoned Gollum. Chance came. It ensnared a new bearer.
Amazon'un Yüzüklerin Efendisi dizisinde görebileceğimiz bazı karakterler. Bu videoda Amazon Prime'ın Yüzüklerin Efendisi dizisinde görme ihtimalimiz bulunan karakterleri sizler için derledik. Proje hakkında hala çok şey bilinmemekle birlikte bazı önemli detaylar da yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Örneğin Peter Jackson yapımcılara yardımcı olmayı teklif ettiyse de Orta Dünya film serilerinin beyni olan Jackson diziye doğrudan dahil olmayacak. Bununla birlikte Game of Thrones ekibinden Bryan Cogman danışman olarak ekibe dahil olacağını biliyoruz. Yüzüklerin Efendisi filmleri Tolkien'in 3. çağında geçerken Amazon'un Yüzüklerin Efendisi serisi için 2. çağdaki olayları işleyecek. 20 bölümlük ilk sezonun çekimlerinin Yeni Zelanda'da yapılması bekleniyor. Film serisinde Cate Blanchett tarafından canlandırılan Galadriel'in dizide Morfydd Clark tarafından canlandırılacağı da şimdiye kadar bildiklerimiz arasında. Yeni Yüzüklerin Efendisi TV dizisinin geçtiği ikinci çağı düşünecek olursak Galadriel gibi Tolkien hayranlarının sevdiği tanıdık diğer yüzlerin dizide yer alacağına kesin gözüyle bakılıyor. Dizide yer alma potansiyeli olan karakterlere gelin birlikte bakalım. Elrond. Üçüncü çağda geçen filmde Hugo Weaving'in hayat verdiği Elrond karakterinin hikayesi aslında birinci çağa kadar dayanıyor. Bununla birlikte Elrond, ikinci çağdaki en önemli figürlerden birisi. Elfler arasında lider olarak ciddi bir şekilde öne çıkıyor. Yüzüklerin Efendisi filmlerinde gördüğümüz Rivendell, ikinci çağda kurduğu ve insanlarla ittifak olarak Sauron'un ordularıyla savaştığını biliyoruz. Amazon'un Yüzüklerin Efendisi dizisinin Tolkien'in zaman çizelgesindeki önemli olayları kapsayan geniş bir hikaye olup olmayacağı ya da daha küçük çaplı bir hikayeye odaklanıp odaklanmayacağı henüz bilinmiyor. Ancak eğer bir dizi Orta Dünya'daki büyük olaylara değinirse Elrond'u hariç tutmak gerçekten çok zor olacaktır.
İsildur!
Madalyonun diğer tarafında yer alan Sauron, Amazon'un Yüzüklerin Efendisi'ne dahil olma olasılığı bulunan karakterler arasında ilk akla gelenlerden. Birinci çağ, Sauron'un hizmetkarı olduğu Melkor'un yenilgisiyle sona ermişti. Sauron, efendisinin ardından ikinci çağda parlamaya başladı. Sauron bu çağda güç yüzüklerini yaratmış ve insanları, elfleri ve cüceleri yozlaştırmak için var gücüyle çalışmıştı. Bu olaylar Yüzüklerin Efendisi filmlerinin temelini oluşturmasına rağmen üçlemede oldukça yüzeysel olarak bahsedilmiştir.
Sauron'un Orta Dünya'nın kontrolünü nasıl ele geçirdiğini ayrıntılı bir şekilde anlatılması gerçekten büyüleyici olabilir. Sauron'un ana karakterler arasında diziye dahil edilmesi belki de bizlere Nazgül'ün oluşumunu keşfetme imkanı da tanıyabilir. Filmlerde sürekli bir dev bir göz olarak izlediğimiz Sauron'un ikinci çağda fiziksel bir varlık olduğunu biliyoruz. Dizinin kötü bir karakteri olacaksa bu kişi mutlaka Sauron olmalı.
It's so quiet.
Gandalf. Gandalf'ın Amazon'un Yüzüklerin Efendisi dizisindeki varlığı şimdiden tartışma konusu oldu. Gandalf ve diğer Maylar 3. çağda yaklaşık 1000 yılında Orta Dünya'ya insan formunda gönderilmişti. Bu önemli engele rağmen Gandalf'ın dizide yer alıp almayacağı ile ilgili farklı yorumlar mevcut. Üstelik filmlerde Gandalf'ı canlandıran Ian McKellen'ın da yeniden bu rolü canlandırmayla ilgili duyduğu heyecanı ifade ediyor. Yakın zamandaki diğer bir tartışma da bir kadın Gandalf olabileceği üzerindeydi. Gandalf, ikinci çağda gri büyücü olarak değil, Olorin isminde bir Maya olarak varlığını sürdürmekteydi. Üçüncü çağda insan formunda dünyaya gönderilene kadar Orta Dünya halkları tarafından görülemiyordu. Dizi yapımcılarının Tolkien evreninin dışında çıkması yasal olarak engellendiği için senaristlerin bu konuyu derinlemesine inceleyeceğini ve doğru kararı vereceğini düşünebiliriz.
There are other forces at work in this world, Frodo, besides the will of evil.
Prepare for battle! Legolas.
Mae govannen, Legolas Thranduilion.
Govannas vîn gwennen, Haldir Olorien.
Gandalf gibi Legolas'ın da ikinci çağda Yüzüklerin Efendisi dizisine dahil olması zorlama bir ihtimal gibi görülebilir. Ancak bazı yorumcular eğer Peter Jackson onu Hobbit'e dahil edebildiyse diziye de neden katılmasın ki görüşünde. Legolas bir elf olarak şüphesiz oldukça yaşlı bir karakter olmakla beraber doğum tarihinin ikinci çağa kadar uzanıp uzanmadığı bilinmemektedir. Tolkien, Legolas'ın ne zaman doğduğunu asla açık bir şekilde belirtmemiştir. Yalnızca bazı kaynaklar 3. çağın başlarında doğmuş olabileceğini söylemektedir. Çoğu Tolkien hayranı da Legolas'ın bu zaman zarfında doğduğuna katılıyor. Diğer yandan Legolas'ın babası Thranduil'in 1. çağ elflerinden olduğu biliniyor. Eğer Legolas 2. çağda yaşamış olsaydı muhtemelen Sauron'un 2. çağda nasıl yendiklerini Yüzük Kardeşliği seyahati boyunca sürekli olarak anlatacaktı. Yine de bu konuda bir belirsizlik mevcut ve neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Tom Bombadil. Yüzüklerin Efendisi hayranlarının en çok görmek istedikleri bir karakter varsa bu karakter eminim ki Tom Bombadil olmalı. Yüzük Kardeşliği'nde Rivendell'e ulaşmadan önce Frodo ve Hobbit arkadaşları Tom Bombadil ve karısı eski ormanda karşılaşırlar. Orta Dünyayı kurtarmak görevlerine geri dönmeden önce çiftin misafirperverliğinin tadını çıkarırlar. Kitaplardaki Bombadil bölümleri aslında hikayenin geri kalanından keskin bir şekilde ayrılmıştır. Bu nedenle bazı Tolkien fanatikleri Tom Bombadil'e filmlerde yer vermemesi nedeniyle Peter Jackson'ı asla affetmemiş olsa bile Tom Bombadil'i film üçlemesine neden dahil etmediğini anlamak çok da zor değil. Tom'un tarih boyunca yaşadığı ve yüzüğün cazibesine karşı koyabildiği söylenir. Ancak Tom'un evinden uzak kalması durumunda güçlerinin zayıflaması nedeniyle Hobbitlere yalnızca yardım etmekle ve öğütlerini sunmakla yetinmiştir. Tom'un gizemli hikayesi Yüzüklerin Efendisi dizisi için büyük bir potansiyel olabilir. Isildur ve Elendil. Aragorn ya da Boromir gibi tanıdık karakterlerin ikinci çağda yaşıyor olma ihtimalleri maalesef yok. Ancak onların atalarını üçlemenin başında görmüştük. Isildur ve Elendil'in Amazon'un Yüzüklerin Efendisi dizisi karakterler arasında yer alma ihtimali yüksek. Elendil halkını elflerle ittifak halinde savaşa götürürken Isildur ise tek yüzüğü Sauron'un elinden kesip almıştır. Peki ya savaş alanındaki ünlerini kazanmadan önce bu karakterler neler yapıyorlardı? Örneğin Isildur her zaman zayıflık ve açgözlük belirtileri göstermiş miydi? Yoksa çöküşü tamamen Sauron'un müdahalesinin trajik bir sonucu muydu? Sauron'un Numenor'u yok olmaya ve Orta Dünya'ya kaçmaya zorlamasından sonra Elendil'in Sauron'a karşı olan kan davası ne kadar kişiseldi? Isildur ve Elendil'in Yüzüklerin Efendisi TV dizisinde yer almasının önündeki engel de benzer şekilde Tolkien'in zaman çizelgesine tam olarak yerleştirilmemiş olmalıydı. Dizinin zaman periyodu henüz teyit edilmemiş olsa da her iki karakterin de ikinci çağın sonlarında yaşamış olduğu biliniyor. Zira Isildur'un Sauron'u yenmesi üçüncü çağın başlangıcını müjdeliyor. Doğal olarak eğer Isildur ve Elendil Amazon hikayesinin başlangıcında yer alırsa bu da dizinin ikinci çağın yalnızca sonlarını kapsayacağı anlamına gelebilir. Bu yüzden belki de dizinin ilerleyen sezonlarında bu karakterleri görebiliriz. Bu karakterler dışında Celebrimbor, Gil-galad, Ağaç Sakal, Eärendil ve Elwing bizim aklımıza gelen diğer karakterlerden sadece bazıları. Sizce dizide hangi karakterler yer alacak? Dizi hakkında yorumlarınızı aşağıdaki yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.